Hepinize selam dostlar. Bugün NowacS uygulamasını tanıtacağım. NowacS uygulaması Steam'deki oyunları cüzi bir miktarda oynamanızı sağlıyor. Şu anda size özel yüzde indir, yüzde yirmi indirim de mevcut. Eğer ki satın alım yapacaksanız bize ticket üzerinden yazabilirsiniz. Size yüzde yirmi indirim sağlanacaktır. Discord ve YouTube kanalları ekledik. Aldığınız pakete göre aşağıda kalan süreniz yazıyor bir nokta dört sürümünde. Her zaman gibi oyunlar sekmesinden Steam App I D'sini yazarak kütüphaneye ekleyebiliyorsunuz. Oyun güncelleme sekmesinden oyunu güncelleyebiliyorsunuz. Başlatıcılar sekmesinden Denuvo korumalı oyunları ve farklı sistem üzerinden girilen oyunları oynayabiliyorsunuz. D L C araçlarından oyunun D L C'sini kütüphaneye ekleyebiliyorsunuz. Online Fix'te ise online fix'i varsa oyunun App I D'sini yazarak online bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Bugün size Schedule biri göstereceğim. Böyle hemen. Bende free'si var oyunun. Böyle mağaza sayfasına girelim. Bu free sample arkadaşlar. Şöyle Schedule yazarsak çıkar muhtemelen. Schedule çıkmadı. SteamDB'den bakalım. Evet, şuradan App I D'sini kopyalıyoruz Schedule birin. Ardından uygulamamıza geldik. Oyunlar sekmesinden yapıştırdık. İndirmeyi başlat dedik. Burada oyun hakkında bilgileri bize veriyor. Evet, Steam'i yeniden başlattı kendisi şu anda. Evet, oyun başarıyla yüklendi ve ayarlandı dedi. Steam'i açıyor şu anda. Hemen bakalım. Gördüğünüz üzere Schedule bir geldi. Bu free sample zaten. Bu herkese bedava verilmişti arkadaşlar. Bu şekilde indirip oynayabilirsiniz. Hatta bunun online fix'ini de kuralım. Evet, buradan Steam Apps'ten Schedule'u bulabilecek mi? Muhtemelen indirik olması lazım arkadaşlar. İndirdikten sonra online bir şekilde arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Bu şekilde burada gördüğünüz üzere tüm oyunları ben uygulama sayesinde ekledim. Discord'a gelip satın alım yapabilirsiniz. Dediğim gibi yüzde yirmi indirim var. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.